Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de arkadaşlar çok güzel bir oyun buldum arkadaşlar. Deathly Stillness diye yeni zombi hayatta kalma bir oyunu. Oyun arkadaşlar tek bir geliştirici tarafından yapılmış. Yani tek bir kişi tarafından yapılmış. Şu an arkadaşlar 124 aboneyiz. Hedefim şu an 150 abone arkadaşlar. Yani şu videoyu izleyen herkes bir like atıp ve abone olsa gerçekten 150 abone ulaşırız. Bunu yaparsanız da çok teşekkür ederim şimdiden. Evet, şu anda ekranı görüyorsunuz. Deathly Stillness oynuyoruz. Arkadaşlar oyun Steam'de bedava, indirebilirsiniz. Aşağıdan linklerden koyarım, indirirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle mi yapsak? Hangisini yapacağımı tam olarak bilmiyorum ama şu deri ceketli bence de gayet güzel. Şimdi AKM mi Scar mı? Scar seçelim. Scar güzeldir abi. 3 tane haritamız var arkadaşlar. Bu 3 haritada ayrı ayrı videolar yapacağım. Ama öncelikle videoyu izlenirse ve severseniz siz de devamını da getireceğim arkadaşlar. Şimdi ilk bölüm olarak ben Village diye bir şey var. Bundan bir başlayalım. Hemen bir sonra bunu oynayacağım, sonra bunu oynayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz tabi. Start diyorum ve başlıyoruz. YouTube'dan bir iki tane videosunu izlemiştim. Ama koşmaymış, zombiler nasıl, yani zombiler hızlı geliyor. Ama nasıl bir hızlı gelecek üstüme doğru falan bilmiyorum. Sıkma kabiliyeti nasıl hiçbir şey bilmiyorum şu an. Ve şu anda gayet güzel grafikler. Oyun grafikleri biraz sistem isteyen bir grafikler. Şu an 30 FPS alıyorum ama yine de burada oyunda kırılmalar oluyor sanki, emin değilim. Bulamadım arkadaşlar. VSync diye bir mod var. O modu açamadım bir türlü de ananı aradım, dur. Dur. Abi nerede buldunuz ya? Gel lan. Bağırma lan, bağırma. Diyor 50 tane kill almamızı istiyor bizden. He, tamam yaparız abim. Yaparız. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil de abi. Şimdi bir dakika. Şunu alabilir miyim? Kaç oldu, öldürmem hatta. Diğerlerine dikkat çekeceğiz bir kez. Bir dakika. Sensitivity'm nasıl benim? Bir dakika, mouse şöyle yapacağım. Evet. Sensitivity iyi şu an. Şu evden temizlemeye başlayayım. Ananı avradını abi, ne oluyor? Kaç. Kaç abi, kaç. Abicim bu nedir? Bu nedir kardeşim, bu nedir ya? Ya bu kadar da olmaz ya. Canım hiç kalmadı. Vallahi yüreğim ağzıma geldi. Evleri yavaş yavaş temizleyeceğiz. Ben ilk olarak ilk evden girdim ama abi hoparlörde verdim sesleri. Altıma sıçtım bir yandan bir sürü anana. Tamam. Çok ses yaptık. Bir dakika, gelecekler mi? Gelin lan. Gelin oğlum. Hadi. Hadi çık karşıma hadi. Elimde Scar var lan. Scar Scar. Gel. Şimdi aşağı doğru geldiğim zaman umarım gelmezler. Çünkü ben paniğe giriyorum böyle. Dur, sokacağım dur. Ananı. Bak demiştim. Ananı avradını geliyor. Ha. Dur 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 dur. Domili. Gel lan. Gel abi. Abi canım çok az kaldı bu arada. Geber lan. Headshot. Reloadlayayım. 36 tane kaldı.
Şöyle bir bahçeye doğru bir çıkayım. Tamam, temiz galiba. Ondan önce ben mermileri aldım mı yukarıdan? Aldım hatırlamıyorum, almamışım. Tamam, mermileri alayım arkadaşlar. Bu arada siz de bir abone olmayı unutmayın. Oyunu beğendiyseniz devamını çekerim dediğim gibi diğer bölümlerinde. Gel lan. Şöyle çıkayım abi, ev beni biraz geriyor. Evde durmak beni biraz geriyor açıkçası. Ananı satayım. Altıma sıçtım, altıma altıma. Öl ama artık sen de kardeşim. Bu ne? Selamünaleyküm. 33 tane kaldı. Biraz da şuradan toplayabilirim aslında kill. Selamünaleyküm arkadaşlar. Tamam, tek. Yavaş yavaş böyle kill toplayacağım. Evlere girmek sıkıntı. Canım da az kaldı zaten. Ananı altıma refleks yani, bak refleks yaptım. Öf. Abi bir anda çıkıyorlar karşıma, çok korkuyorum ya. Bak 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 abisinin gülü gel. Bam. Geber lan geber. Biz de dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. Panzehir, bu eve girmiştik diye hatırlıyorum. Şu evdeyiz. Biraz ses yapalım da gelsinler. Çünkü eve girdiğim zaman sıkıntı oluyor abi. Baksana. Öl lan. <laughs> Baka kaldım lan. Ölmüyor da. Şurada bir tane gördüm. Tamam. Mermileri boş harcamak istemiyorum. Mermiler önemli. 26 tane kaldı. Ananı satayım. Tamam. Evlerin bir tanesine girmek zorundayım abi. Sokarlar. Giriyorum abi. Mükemmel. Yani cidden daha iyisi olamazdı. Gel. Ananı kayda dur lan. Üf. Yukarı çıkıyorum. Geldim. Başka var mı?
Tamam. Güzel. Bağırma lan. Of. Gelenler olacaktır kesin, gel. Mermimiz var. Yokluyorum abi, gelin. 40 tane mermi kaldı. Güzel. 3 tane mermi çıktı lan oradan. Harbi mi? 16. Geliyor, sesleri geldi. Oo. Gel. Gel abi. Hoş geldin güzellik. Gel bakalım. Acaba çok mu mermi harcıyorum? Bilmiyorum. Öyle geliyor. Oy. Boş kaldığımız zaman mermiyi yollayalım arkadaşlar. Bu arada siz de bir hala abone değilseniz de bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ki abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim. Abone olduysanız. Böyle bir anda geliyorsunuz ya. Altıma sıçıyorum. Bir anda geliyorlar ya böyle. Geliyor abi. Sesi geldi. Gel. 13 tane kaldı. Şimdi ölmek istemiyorum. Canım neredeyse yarıladı. Şunları alayım. Ve biraz da dışarı çıkalım. Biraz daha şu ortalara gideceğim. İyi gördüm yalnız ha. Pezevenk iyi geliyordu. Göz ucuyla gördüm derler yani, iğne ucuyla. Bekliyorum. Ananı. Bunlar kim lan? Rüstem. Geberin abi. Mermi var. Biz her zaman Riot'tayız kardeşim. Sülaleniz gelse konatacağım hepinizi lan. Gelin lan buraya. 8 tane kaldı. Mermimiz yani 41 tane. 41 kere maşallah. <laughs> Allah. Burada zombi biraz çok yavaş ölüyor ya. Çok mermi yiyorlar. Bir kere kafadan sıktım, ölmesi lazım normalde. 6 tane kaldı şu anda. 30 tane mermiyle 6 tane alabilir miyim acaba? O 6 tane nerede? Abisinin gülleri. Geliyor, tamam. Şu köşeyi bir çekelim onları biz bir. Bir ağırlayalım. Gelin. Gelin kardeşler, gelin. Gelin. Ama her yerden gelmeyin. Ananı satayım.
15 tane kaldı. 4 tane. Deadpool gibi abi. 12 tane sayayım mı? 1. 3 tane kaldı. İkisi orada. Teki nerede abi? Teki arkadaymış. Dur bakalım. Arka bahçede mi lan acaba? Boss mu acaba bunlar ya? Abi boss'ta eğer bunlar hiç şansımız yok. Yukarıda mı, evde mi? Tam en azından göstereyim nerede olduklarını. Mermi güzel abi, mermi alayım. Ananı sikeyim. Korktum amına koyayım, korktum. Yüreğim ağzıma geldi. Bu arkadaşlar kusura bakmayın, küfrettim. Anlık olarak çıktığı için biraz korktum. Ne yapacağımı şaşırdım. Tamam, şimdi o iki tane adamı öldüreceğiz. Boss değillermiş. Mermimiz var, bir oğlum. Bir tanesi bize karşılamaya gelmiş. Bak bak bak. Ya zahmet etmeseydin ya. Valla. İyi temizledik ha yalnız. Şimdi bu 21 tane mermiyi kafasını dizeceğim şimdi. Asıl şimdi bu mu boss acaba abi? Canımız da hiç yok bu arada. Yani öldük mü ölürüz. Gerçi o zamana kadar, bizi öldürene kadar onu öldürürüm de. Canımız o kadar da riskli değil şu anlık. Emin değilim. Abi evde yapmayın ya. Burada mı? Geliyor. Gel. Ucunda. Ölmedi. Ölmedi. Ananı satayım. Ve bitti. Of. Ölmedi diye var ya, yüreğim ağzıma geldi. Şöyle vurarak öldürdük. Hele şükür ki. Oo. Vallahi öleceğim zannettim ha. Şöyle yani silahımızın arkasıyla vurduk. Of, güzel de. Bayağı iyiydi bu arada oyun. Sonuna doğru biraz abi 21 tane mermi yedin az önce. Hadi 10 tanesi kapıya gitse. Hani kapıya falan sıktım desem. Abi rahat 11 tane yemen yedin yani. Diğerleri 11 taneden fazla yemeden ölüyordu. Bilmiyorum, değişik bir şey. Devamını isterseniz arkadaşlar mutlaka çekerim ben de. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi 150 abone hedef arkadaşlar. Yani şu anda 150 aboneyiz olacağız. Yani şu anda 124 aboneyiz arkadaşlar bu videoyu çektiğimde. Eğer yükselmezsek veya düşmezsek inşallah yükseliriz. Hedefim 150 arkadaşlar. Herkes şu videoya izleyen herkes bir like atıp bir abone olsa 150 aboneye geçeriz arkadaşlar. Abone olursanız da like attıysanız şimdiden teşekkür ederim. İstediğiniz bir oyun falan varsa arkadaşlar onları da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.